Ve bir markanın tarihe kazındığı gün olarak hafızalara yerleşti. Ve ilk sipariş. Çınar Boru Hakan Saç, 6,5 milyon TL. Bu rakamlar uzun bir yolculuğun ilk adımını ifade ediyor. Ardından ilk fuar heyecanı. Tube and Steel. Katıldığımız sadece bir fuar değil, etkileşimin ve büyümenin bir tablosu. Her biri birer hikaye anlatır. İlk yılın sonunda 16 bin alıcı ve 500'den fazla satıcıyla işlem hacmimiz 3,5 milyar TL'ye ulaştı. Bu sayılar sadece ticaretin büyüklüğünü değil, bu kadar kısa sürede ulaşmamızı sağlayansa arkamızdaki o 100 yıllık büyük çınar.
Yerlerinizi almanız önemle rica olunur.
Arslan Alüminyum Yönetim Kurulu üyesi. Biraz 2024'ü sizin sektör için dinleyelim. Nasıl başladınız?
2022 yılından bahsetmek istiyorum. Sektörümüz 2021-2022 yılında görmediği kadar iyi satışlar, en iyi üretim, en iyi kapasite, en iyi alımlar, en iyi satımları yaşadığımız bir dönemdi Covid dönemi. Daha riskimiz var Haziran ayı itibariyle. Onu da tabii neler olacak, tabii Amerika seçimleri de var. Onu da hani alüminyumu da bir şekilde hani solar sektöründe tekrardan güçlü, o kadar uğraşıyoruz o biraz da kanıtlamaya derneğimizle birlikte de çalışıyoruz. Kahve makinesinde bile alüminyum var. Şimdi şurada girerken bir ayna gördüm. Aynanın kenarı bile alüminyum, aslında alüminyum hem görüntüsü açısından hem de geri dönüştürülebilirliği açısından. Tabii ki de tüketim artarsa böyle bir ben ama 2024 yılının sonunda bir hareketlenmenin olacağını, 2025
Şimdi krizler, çok güzel söylediniz. Türkiye'yi böyle dönemsel olarak öne çıkarıyor. Şimdi hemen yanı başında Türkiye, Türkiye'den alalım, Türkiye'den bu tedariği sağlayalım demişler.
Girdiğimiz alanın bir kere önemi şu: Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasında en büyük payı alan sektör imalat sanayi sektörüdür. Ve imalat sanayi sektöründe meydana gelen her %1'lik artışın ekonomik büyümeyi binde 5 oranında arttırdığını hepimiz bilmemiz gerekiyor. Ve Temel sorunumuz ülkemizde temel sorun da aslında sektörlerdeki verimlilik artışı. Bir türlü ülke olarak o verimlilik artışını, toplam faktör verimliliğindeki artışı henüz arzu ettiğimiz seviyeye çıkaramamış durumdayız. İşte bu artışın önümüzdeki dönemde, orta vadeli programı dikkate alırsak önümüzdeki 3 yılda iki tane temel taşı var o verimlilik artışı yapmanın. Birisi dijitalleşme, diğeri de yeşil dönüşüm. Bu iki dönüşümü, dijital dönüşümü ve yeşil dönüşümü başarmak durumundayız. Bunu da somut olarak yaptığımız işlerde verimliliği arttırmak için başarmak durumundayız. İşte girdiğimiz Proemtia'nın imalat sanayinin gelişmesine, pazarın güçlenmesi ve derinleşmesine ve dijitalleşmesine katkı sağlayacağını, sadece sektörün kendi içerisinde Sanayi 4.0'ın gerektirdiği o dijital dönüşümü değil, aynı zamanda ödemelere aracılık ederken bu işin pazar yeri mantığıyla alıcıların ve satıcıların zahmetsiz bir şekilde buluşup oradaki iş gücünden bir anlamda daha verimli, daha etkin yararlanılmasına da öncülük etmek istiyoruz. Bu konuda dijitalleşmeye inanıyoruz. Dijitalleşmenin sektörleri değiştirmedeki, geliştirmedeki gücüne inanıyoruz. Bu bir yıla, lansmanla bugün arasındaki o bir yıla tam 16.000 alıcıyı platforma taşıma, yaklaşık 500 satıcıyı bu platformda buluşturma 16.000 alıcıyla 3,5 milyar liralık bir işlem hacmine böyle bir işleme aracılık etme ve 5.000 tırlık bir demir, çelik ve alüminyum ticaretini Proemtia üzerinden yönetme. Üstelik de bu 5.000 tırın 1000'i, yani 25.000 tonu deprem bölgesine olmak üzere, böyle bir talihsizliği de yaşadığımız bir yılın içerisinde Proemtia'nın deprem bölgesine özellikle demir, çelik ve alüminyum ulaştırmada da böyle bir katkısının olması gerçekten en azından hem teselli veriyor hem de doğru yolda olduğumuzu gösteriyor.
Bugün çok heyecanlıyız aslında. Proemtia olarak birinci kuruluş yıl dönümümüzü kutluyoruz. Kısaca Proemtia'dan bahsedeyim isterseniz. Proemtia bir pazar yeri. Alışıldık pazar yerinden farkı işletmeler arası ticarete aracılık eden bir pazar yeri. Faaliyetlerimize bir sene önce demir çelik sektörüyle başladık. Akabinde alüminyum ürünleri bünyemize ekledik. İşlemler nasıl gerçekleşiyor? Proemtia'ya üye olan satıcılar giriyorlar. Ürünlerini, fiyatlarını, lokasyonlarını, kalitelerini yüklüyorlar. Alıcılar da burada üye olarak satın alımlarını gerçekleştiriyorlar. Burada Borusan Lojistik'te bir işbirliğimiz var. Bu bir yılda biz Türkiye genelinde, Türkiye'nin hemen hemen her şehrinde 500'ün üzerinde satıcıya ulaştık. 16.000 tane alıcımız var. 3,5 milyar TL'yi aşan bir işlem hacmine ulaştık. Bu çok ciddi bir hacim. Burada dile getirmekten memnuniyet duyuyorum ki bu gerçekleştirdiğimiz, aracılık ettiğimiz işlemlerin 1000 tırlık kısmını da deprem felaketini yaşayan illerimizdeki inşaat demiri tedariği için kullandık. Bunu da ben değerli buluyorum. Bahsettiğiniz gibi Proemtia'ya satıcı olarak üye olan bir firma ürünlerini bütün Türkiye'ye satabiliyor.
Rekabetçi bir fiyat giriyorsa diğer satıcıların önüne geçebiliyor. Onlara bu tip avantajları var. Alıcılar için ise İş Bankası'nın özel bir ürünü var. İş Bankası Proemtia Bayi Kart diye. İş Bankası Proemtia Bayi Kart sahibi olan bir alıcı platformdaki bütün satıcılardan 180 güne kadar vadeli alım yapabiliyor. Bu çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Onun dışında alıcılar şunu biliyorlar. Ödemeleri ürünleri teslim almadan satıcılara yapılmıyor. Bu da aslında güvenli bir ticaret sağlıyor. Bu anlamda Proemtia'nın çok çeşitli hem alıcılara hem de satıcılara avantajları var. Proemtia demir çelik sektörünü dijitalleştirdi. Bu yola çıkarken aslında yapılmamış bir şeydi Türkiye'de. Gerçekleştirdiği işlem hacmi, ulaştığı rakamlar, alıcı satıcı sayılarına baktığımızda Proemtia Türkiye'nin şu anda açık ara en büyük işletmeler arası pazar yeri haline geldi. Şu anda Türkiye'de aslında tüketici tarafında pazar yerlerinden %20 oranında işlem gerçekleşiyor. Bu ne demek? Her 5 işlemin birisi tüketiciler tarafından pazar yerinden ürün alımında kullanılıyor. Bu işletmeler arası platformlar için şu anda daha düşük oranlarda. Biz bunun izleyen dönemde daha artacağını, %20'lere ulaşacağını düşünüyoruz ve Proemtia olarak buna katkıda bulunmak, böylece ülke ekonomisine de katkı sağlamak istiyoruz. Demir çelik ürünlerinde bahsettiğiniz gibi müteahhitler buradan ürün alabiliyorlar, imalatçılar ürün alabiliyorlar imalatlarında kullandıklarında. Onların dışında tüccarlar buradan ürün alabiliyorlar. Bu demir çelik ve alüminyum ürünlerin ticaretini yapan firmalar buradan ürün alabiliyorlar. Yakın zamanda yapı malzemeleri ve ısıtma soğutma sistemlerini de platforma ekleyeceğiz. Böyle böyle Proemtia gitgide büyümeye